Çorum'daki Hitit Üniversitesi kanser teşhisinde çığır açacak bir yazılım geliştirdi. Tek bir tüp kanla saniyeler içinde teşhis konulabiliyor. Üstelik teşhisin başarı oranı yüzde doksan. A T V Haber bugün yazılımı geliştiren ekiple birlikteydi. İşte tıp dünyasını heyecanlandıran gelişmenin ayrıntıları.
yüzde doksana yakın bir başarı oranımız var.
Hem de kanserle savaşta. Oran çok yüksek. Kanser hastalarına umut olacak yazılımın adresi ise Çorum.
Bu çok güzel bir şey yani. Çünkü erken tanı çok güzel. Sevindim bunu, bilmiyordum yani. Çok gurur duydum.
Sadece bir tüp kanla saniyeler içinde teşhis konulabilseydi nasıl olurdu sizce?
Hemen herkes bunun için e, gidip kan tahlili isteyebilirdi.
Çorum Hitit Üniversitesi'nde tıp ve mühendislik fakültelerinin akademisyen ve öğrencilerinden oluşan bir ekip kuruldu önce.
Kan örneklerini aldık. İleri mikroskoplarda e, binlerce fotoğraf çektik. Normal hücrelerle e, kanser hücrelerini e, yüz, yaklaşık yüzde doksan oranında ayırabilen bir başarıya ulaştık.
Sonra lösemi hastalarından alınan on iki bin örnekle on farklı kanser türü yapay zekaya öğretildi.
Artık hemen her alanda görmeye alıştığımız yapay zeka Türkiye'de de kanser taramasında kullanılabilecek ve hem hızlı hem de doğru sonucun önü açılacak.
Burada e, bazı etiketlemeler yapıyoruz. on binin üzerinde yaklaşık etiketlenmiş örnek çıkardık. Bu örnekler ile on tane sınıfın tespitini yapabiliyoruz. yüzde doksana yakın bir başarı oranımız var.
Mikroskoba entegre edilen dijital aparat sayesinde laboratuvar çalışmaları dijital veriye de dönüştürüldü.
Bu çalışma gerçekten ülkemizde ilk bir çalışma. Burada hastalarımızdan alınan kan yaymaları var. Yayma ve boyama teknikleri kullanıyoruz. Periferik yaymamızı mikroskoba yerleştiriyoruz.
Peki yazılım nasıl çalışıyor? Kanser hücreleri nasıl tespit ediliyor?
Geliştirilen yapay zeka modeliyle sadece bir tüp kanla birkaç saat içerisinde kan kanseri teşhisi koyulabiliyor. İşte şimdi ben de bir tüp kan örneği vereceğim ve riskim olup olmadığına bakılacak. Yapay zekanın tespiti saniyeler sürdü. Peki hocam nedir sonuç?
Evet, burada kanserli bir hastamız var, görüyorsunuz ama Tuğçe Hanım'ın sonuçlarına baktığımız zaman gayet normal, bir sıkıntı yok.
Kanser teşhisinde çığır açacak yazılımın tüm Türkiye'de yaygınlaştırılması hedefleniyor. Amaç uzman doktor bulunmayan sağlık kuruluşlarında bile kanser teşhisinin konulabilmesi.
Bu yaptığımız çalışma yaklaşık yüzde doksan oranında bir başarıya sahip. Bu başarıyı yüzde doksan sekiz doksan dokuzlara çıkarmayı hedefliyoruz. Entegre edip benzer şekilde hastalık tespitleri yapabileceğiz.
Aynı ekip doktorların yapay zekanın teşhis önerisini cep telefonlarından takip edebilecekleri mobil bir uygulama üzerinde de çalışıyor.